Bu videoda Kur'an aklımızı kullanmamızı ister konusunda bilgi sahibi olacaksınız. Kur'an-ı Kerim'in aklınızı kullanmıyor musunuz? Düşünmüyor musunuz? Hiç düşünmez misiniz şeklinde biten ayetleri ey akıl sahipleri şeklinde başlar. Ve dolayısıyla bu ayetlerdeki bahsetmiş olduğumuz ifadeler insanı düşünmeye ve aklını kullanmaya teşvik içindir. Kur'an hayatın anlamını, yaratılışın amacını, ölümden sonra diriliş ve ahiret gibi konularda bilgi vererek düşünmemizi öğütler. Kur'an ayrıca Yüce Allah'ın varlığını anlamamızı, gücünü kavramamızı ve hayatımızı anlamlandırmaya katkı sağlar. İnsan ancak aklını kullanarak ve düşünerek iyiyi kötüden, doğruyu yanlıştan, yararlıyı zararlıdan ayırabilir. İnsan akıl sayesinde karşılaşacağı güçlüklere karşı mücadele ederek başarmayı ve kötülüklerden uzak durmayı başarabilir. Düşünen insan, kendini geliştiren ve üretebilen insandır. Aklı kullanarak hayatı kolaylaştırmak insanın elinde olduğundan Allah aklımızı kullanarak dünya ve ahiret hayatımızı kolaylaştırmamızı öğütler. Bu konuyla ilgili olarak Yüce Rabbimiz, andolsun biz insanoğlunu şerefli kıldık. Onları karada ve denizde taşıdık. Kendilerini en güzel ve temiz şeylerden rızıklandırdık ve onları yarattıklarımızın birçoğundan üstün kıldık buyurmaktadır. Bu ayeti kerimede bizlere insanın akıl ve iradesiyle diğer varlıklardan üstün olduğunu, Allah tarafından verilen bu akılla hayatını kolaylaştıracak birçok gelişmeye imza attığını vurguladığını görüyoruz. Örneğin, karada araçların, denizde ise gemilerin insanların düşünceleriyle ve akıllarını kullanmak suretiyle icat edilmesi gibi.
Ve bu konumuzu da yine örnek bir soruyla tamamlıyoruz. yirmi dokuz Nisan iki bin on beşte ikinci TEOG sınavında sorulan soru şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an'ın doğru bilgiyi teşvik ettiğini gösteren ayetlerdendir? A. Kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. B. Rabbimiz Allah'tır deyip sonra da dosdoğru yaşayanlara korku yoktur. C. Ey iman edenler! Eğer bir fasık size bir haber getirirse onun doğruluğunu araştırın. D. İyilikle kötülük bir olmaz. Sen kötülüğü en güzel bir şekilde önle. Ayetlere baktığımız zaman C şıkkının doğru cevap olduğunu görüyoruz. Şöyle ki, size bir fasık haber getirirse, yani bir bilgi verirse, o bilginin doğruluğunu araştırın diyor. Yani bizi doğru bilgiye ulaşma konusunda teşvik ediyor.